Herkese merhabalar, ben Hale. Türk İşi Minimalizm hesabının sahibiyim. Bu hesapta minimalizm ve sürdürülebilir bir yaşam üzerine tavsiyelerde bulunuyorum. Bugün Dünya Su Günü sebebiyle size evde su tasarrufu için önerilerde bulunacağım. O zaman öncelikle mutfaktan başlayalım. Örneğin sebze meyveleri yıkamak istediğimizde akan suyun altında yıkamak yerine bir kabın içine su doldurarak yıkadığımızda sonrasında bu suyu bitkileri sularken, balkonu yıkarken kullanabilirsiniz. Yumurta haşladığınız suları soğuttuktan sonra yine bitkilerinizi sulamada kullanabilirsiniz. Hem su tasarrufu yapmış olursunuz hem de bitkileriniz için faydalı, vitaminli, mineralli bir su elde etmiş olursunuz. Evde temizlik yaparken yerleri, balkonunuzu, hatta evin dışında arabanızı yıkarken akan suyu dolu dolu kullanmak yerine bir kovaya doldurup silerek temizlemek çok daha su tasarrufu yapmanızı sağlayacaktır. Mutfakta en çok su harcadığımız yerlerden bir tanesi de bulaşıklar. Bulaşıklarınızı akarsuyun altında tek tek yıkamaktansa bulaşık makinesine doldurmanız çok ciddi bir su tasarrufu yapmanızı sağlayacak. Ama burada yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi tabakları önce suyun altında yıkayıp makineye sonra yerleştirmek. Eğer yemek artıklarının makinenizin filtresine takılacağından endişeleniyorsanız bu artıkları bir fırça yardımıyla veya yemek sırasında kullanılmış bir peçeteyle önceden sıyırarak makinenizi bu şekilde doldurabilirsiniz. Makinenizi çalıştırmadan önce tam dolu olmasına da özen göstermenizde fayda var. Evdeki tek su kaynağımız musluklar değil. Yağmurlu günlerde balkona, bahçeye koyabileceğiniz bir kovayla da kendi yağmur suyu hasadınızı yapabilirsiniz. Belli bir metrekarenin üstündeki evlerde, yeni yapılan binalarda binanın komple kendinin yağmur suyu hasadını yapması için sistemler de var. Ama siz kendi başınıza bir iyilik hareketinde bulunmak isterseniz dediğim gibi evinizin müsait bir yerinde, su alan bir yerinde bir kova koyarak yağmur suyunu biriktirebilir. Sonrasında bu suyu rezervuarda ya da bitkilerinizi sulamakta kullanabilirsiniz. Biraz da banyoya bakalım. Banyoda ilk olarak çamaşırlara göz atalım. Çamaşır makinenizin kapasitesini tam doldurmadan çalıştırmamaya özen gösterelim. Hatta çamaşırlarınızı yıkamadan önce gerçekten yıkanmaları gerekiyor mu? Bunu da kontrol etmenizde fayda var. Özellikle çok kısa giydiğiniz, 1-2 saat giydiğiniz bir kıyafeti direkt olarak çamaşır makinesine atmaktansa kimi zaman havalandırmak da yeterli olabilir. Duş alırken genel duş sürenizi kısaltabiliyorsanız kısaltabilmekte fayda var. Bunun yanı sıra ilk başta suyun ısınmasını beklerken akan suyu da bir kovada biriktirirseniz daha sonra bu suyu yine yer silmede veya rezervuarda kullanabilirsiniz. Rezervuar demişken bu alanı kullandığımız en yanlış alanlardan bir tanesi de banyoda gördüğünüz herhangi bir saç, ufak bir kağıt vesaire şeyi tuvalete attıktan sonra burayı bir çöp kutusu gibi düşünüp sifona basmak. Yani aslında ufacık bir şeyi çöpe atmak yerine suyla beraber gitmesini beklerken litrelerce suyu da boşa harcamak.
Bu yüzden eğer böyle bir alışkanlığınız varsa bunu da bırakmanızı öneririm. Eğer rezervuarınız duvara gömülü tipte değilse, dışarıda haznesine ulaşabiliyorsanız hazne içine doldurulmuş bir ya da iki tane yarım litrelik şişe koymak her bir basışta dökülecek su miktarını da azaltacaktır. Şimdi söyleyeceğim öneri birçoklarınıza biz bunu zaten yapıyoruz dedirtebilir. Ama birçok farklı örnek görünce bunu da öneriler arasına ekleme ihtiyacı duydum. Bu da şu: elimizi yıkarken, dişimizi fırçalarken veya tıraş olurken suyu boşa akıtmamak. Evimizde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de başlangıçta gözümüze önemsiz gözükse de damlatan musluklar veya su kaçağı yapan borular. Eğer böyle bir durum varsa bunu tespit edip tamir etmekte veya boru değişimi yapmakta fayda var. Çünkü dediğim gibi başta size önemsiz gibi gözükse de toplamda aklınıza gelmeyecek kadar büyük bir su kaybına neden olabilirler. Şu ana kadar verdiğim bütün öneriler sizin doğrudan su kullanımınızla alakalıydı. Yani bizzat musluğu açarak harcadığınız suyu anlatıyordu. Oysa bizim dolaylı olarak harcadığımız sular var. Buna da su ayak izimiz diyoruz. Yani kullandığımız, tükettiğimiz ürünlerin gıda maddelerinin bizim önümüze gelene kadar harcadığı suya su ayak izi deniyor. Buna örnek vermek gerekirse bir tane ortalama tişört, pamuklu bir tişört 2400 litre su harcanmasına neden oluyor. İçtiğiniz bir bardak kahve sizin önünüze gelene kadar 140 litre su harcıyor. Veya tabağınızdaki bir tanecik elma sizin önünüze gelene kadar yine 70 litre su harcıyor. İşte bu yüzden gıda israfını dur demek çok önemli. Kullanılan su kaynaklarının büyük bir kısmının tarımda sulamada kullanıldığı düşünülürse neden olduğumuz gıda israfının su kaynaklarının gereksiz olarak tüketilmesiyle ne kadar ilintili olduğunu görebiliriz. İşte bu nedenle gerek kullandığımız ürünlerde, gerek evimize yaptığımız gıda alışverişinde veya evde yaptığımız gıda tüketiminde mutlaka istek mi ihtiyaç mı diye sorgulamakta, ürünlerimizi elimizden geldiği kadar iyi bakarak uzun dönemde kullanmakta, yaptığımız alışverişin haftalık ihtiyacımızı karşılayıp karşılamadığını önden planlayarak o şekilde hareket etmekte fayda var. Bu videoyu sizlere Rossmann'la beraber hazırladık. Videoda amacımız evdeki su tüketiminize dikkat çekmek ve size bu tüketimi azaltmak için alternatifler sunmaktı. Umarım siz de bu önerileri hayatınıza uygular ve su tüketiminizi azaltırsınız.